Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından mis gibi tarçın kokulu, içi bol bademli elmalı kurabiye tarifi hazırlıyorum. Dağılmayan hamuru yumuşacık iç harcıyla tam kıvamında, çay saatlerinin vazgeçilmezi olacak. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına başlayalım. Öncelikle soyduğumuz elmaları güzelce rendeleyip tencereye alalım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı tarçın ekleyip karıştırarak güzelce soteleyelim. Ve içerisine iri doğranmış bir çay bardağı badem içi ekleyip güzelce karıştıralım. Ardından soğumaya bırakalım. Hamuru için karıştırma kabına yüz yirmi beş gram tereyağı, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı sirke, bir su bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı nişasta ekleyip sıvı malzemeleri güzelce karıştıralım. Malzemeleri karıştırıp azar azar un ekleyerek yumuşak bir hamur yoğuruyorum. Ben üç su bardağı un kullandım. Yoğurdun kıvamı yumurtanın büyüklüğüne göre un miktarı çok az değişiklik gösterebilir. Hamuru iki pişirme kağıdı arasında merdane yardımıyla açıyorum. Fazlalıkları kesip tekrar hamura ekliyorum. Elmalı iç harçtan koyup yuvarlıyorum. Şekil vermek için tam kapatmadan kesikler atıyorum. Rulo yaptıktan sonra iki santim uzunluğunda dilimleyelim. Ardından pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsimize alalım. Tüm hamur bitene kadar aynı işleme devam edelim. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derece altı üstü hafif pembeleşene kadar pişiriyorum. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiyorum. Elmalı kurabiyelerim servise hazır. Evi tarçın ve elma kokusu sardı. Hem görüntüsü hem lezzeti harika oldu. Denediğinizde siz de çok beğeneceksiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle.